Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Bugün sizlere ıspanak böreği tarifimle geldim. Ee, şimdi burada benim altı su bardağı unum var. Hazneme koydum. Ee, bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ee, şimdi hafiften bir karıştıracağım. Şöyle bir karıştırayım. Unumla tuzum birbiriyle bütünleşsin. Böreğim biraz yumuşak olsun diye şöyle bir su bardağının yüzde yetmiş beşi, yani iki parmak eksiği sütüm var. Diğerini suyla tamamlayacağım. Şimdi hemen hazneme koyuyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Şöyle indirelim. Sütümüzü ekleyelim. Şimdi ben tezgahımı unluyorum ve hamurumu tezgahıma koyup biraz daha burada yoğurmak istiyorum. Ne kadar yoğurursanız açtığınız hamurlar, yufkalar o kadar güzel olur. Bilginiz olsun. Şöyle ben büyük mandalina şeklinde bezeler tutacağım.
Doğradığım soğanlarımı yağda kavurdum. Daha sonra doğradığım ıspanaklarımı döktüm. Onlar altını mutlaka kapatın. Çünkü çok ölmesini istemedim ıspanaklarımın. Tadı, vitamini içerisinde kalsın diye. Birazcık, çok az miktarda tuz ekledim. Ve birazcık da karabiber ekledim. Bu benim iç harcım olacak. Ara katlarına sürmek için de e, sıvı yağ buraya koydum. E, sizin yaptığınız bezeye göre ya da istediğiniz tada göre siz sıvı yağını da ekleyebilirsiniz. Bu kadar benim için yeterli olacak. Şöyle ikiye katlıyorum. Harcımı döküyorum. Şöyle kenarlarını kıvırıyorum daha muntazam olsun diye. Şöyle hafiften çektiriyorum. Ben bugün büyük bir fırında yapmak istiyorum. O yüzden şöyle kendi ekseni etrafında döndürüyorum. Ve tepsime koyuyorum.
Bu börek çok çabuk oluyor. Tavsiye ederim. Bekleme, mayalama vesaire hiçbir şey olmadığı için ve açılımı da inanın o kadar e, kolay açılıyor ki, rahat açılıyor ki e, sizi hiç yormuyor. Ee, mesela yemek programları var ya, böyle başka arkadaşlar var yapıyorlar. Yani bilmiyorum e, bu zamanla mı olacak bir şey ama inanın hiç susmadan konuşuyorlar. Ve bana da sanki bir kal geliyor. Hani normalde konuşkan birisiyim ama yani şu videoyu çekerken inanın size en çok konuştuğum zamanları e, e, sunmak istiyorum. Yani o kadar çok susuyorum ki hiç konuşmuyorum <laughs> mesela. Bilemedim. Bu da bizim nazarımız. Ta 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 tam. Nazarımız olsun. Şunu şöyle şuraya operasyonla yapıştırıyoruz. Bitti.
O kadar çok oklavam var ki ama bu oklavam çok hafif ve çok rahat bir oklava. Yani bundan vazgeçemiyorum. Nedendir bilmiyorum. Aynısından e, çok baktım, çok aldım ama hiçbirisi bunun gibi değil. O yüzden ısrarla yufkam ne kadar büyük olursa olsun hala inatla bunu kullanmaya devam ediyorum. Diğerlerini bilmiyorum. El alışkanlığımı daha küçük olduğu için mi bilmiyorum ama bu daha çok elime yatkın gibi geliyor bana. Ondan ben ondan vazgeçemiyorum. O benden vazgeçmek istiyor ama. Genelde böyle serpiştirerek yapıyorlar ama ben tek sıra halinde yapmayı tercih ediyorum. Böyle sanki içinin harcını daha lezzetli buluyorum. Daha güzel geliyor. Muhtemelen benim ıspanağım yetmeyecek. O yüzden artık hamurumu ertesi güne farklı bir şeyler de yapabilirim. Ziyan olmaz yani o hamur. İsterseniz kaşarlı yapabilirsiniz. Sucuklu kaşarlı. Lahmacun yapabilirsiniz o hamurla. üç yemek kaşığı yoğurt koydum buraya. Biraz sıvı yağ eklemek istiyorum. Şöyle bir, iki, daha parlak olsun diye üç, dört ve çıtır çıtır olsun diye. altı oldu sanırım. Şöyle e, yarım şişe de maden suyu ekliyorum. Yarım şişe şöyle ekledim. Şöyle böreklerimin üzerine döküyorum. Şöyle ben çörek otunu çok seviyorum. E, hemen fırına vermeyin. Bir beş on dakika bu şekilde beklesin. Sosunu iyice çeksin içerisine. Hem daha lezzetli olur. İstediğiniz sonucu daha güzel elde etmiş olursunuz. Hmm, çok güzel oldu. Şimdi e, ben bir on beş yirmi dakika bir sosumun çekmesini bekleyeceğim. Benim böreğim pişti. Ben ancak size görselini gönderebiliyorum. İnanın o kadar güzel oldu ki. Yumuşacık ama bir o kadar da böyle kıyır kıyır. Bakın. Şöyle kenardan ben alıyorum.
Çıtır çıtır ama bir o kadar da yumuşak. Bakın. Altı da üstü de çok güzel pişmiş. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve bütün videolarımı sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.